Hayvanlar neden göç eder? Göç, birçok hayvan türü için doğal bir davranıştır ve bu fenomen birçok nedenle açıklanabilir. Genellikle hayvanlar göç ederek daha iyi yaşam koşulları, yiyecek bulma, üreme ve hayatta kalmak için uygun iklim koşullarını ararlar. Soğuk kış aylarında yiyecek kaynakları azalabilir. Bu nedenle bazı kuşlar ve memeliler sıcak iklimlere göç ederler. Üreme döneminde hayvanlar daha uygun ortamları seçerek yavrularını büyütme şansını artırabilirler. Örneğin, deniz kaplumbağaları yumurtalarını kumsalda bırakarak yavrularının daha güvenli bir ortamda büyümesini sağlarlar. Ayrıca bazı hayvanlar mevsimsel olarak farklı bölgelerde daha fazla yiyecek bulabilirler. Bu nedenle göç etmek, hayvanların beslenme ihtiyaçlarını karşılamak için önemli bir stratejidir. Sonuç olarak hayvanların göç etmesi, doğanın dinamik bir parçası olarak hayvanların hayatta kalma ve türlerinin devamını sağlama çabasıdır. Bu doğal davranış, hayvanların ekosistemdeki rollerini sürdürebilmelerine yardımcı olur.